Merhaba arkadaşlar. TYT Kimya soru çözümüyle beraberiz. 8. sorumuzda Türkiye'de Mersin'in Gülnar ilçesi Akkuyu bölgesinde yapılacak nükleer santralle ilgili bir uyarı işareti sorulmuştur. Buraya baktığımızda A seçeneğinde yakıcı bir maddeye kullanılacak uyarı işareti vardır. B şıkkında yanıcı maddeler için kullanılan bir uyarı işareti vardır. C şıkkında nükleer santrallerde radyoaktif radyasyon tehlikesi olduğunu gösteren bir uyarı işareti vardır. Denizli şıkkında tahriş edici, Edirne'de patlayıcı bir maddeyi göstermektedir diyoruz. Doğru cevabımız C seçeneği. 9. sorumuzda Z halojen olduğu gösterilmiş. 7A grubunda bir element demektir. Demek ki Y atomumuz 6A grubunda, X atomumuz da 5A grubunda olması gerekir. Atom numaraları ardışık olarak verilmiş görüldüğü gibi A, A artı 1, A artı 2 şeklinde. Buna göre birinci iyonlaşma enerjisi en küçük olan Y'dir. Evet doğrudur. Çünkü 7A'dan sonra büyük olan grubun 5A olduğunu, sonra 6A grubu olduğunu, 5A'nın 6A'dan küresel simetriden dolayı iyonlaşma enerjisinin büyük olduğunu hatırlamamız gerekiyor. 2A 3A'dan büyük, 5A 6A'dan büyüktür grup olarak. Atom çapı en büyük olan X'tir. Doğru. Soldan sağa doğru gittikçe atom çapının azaldığını ifade etmiştik. Proton sayısı arttıkça çekim gücü artar, çap da küçülür. Elektronegatifliği en büyük olan Z'dir. Doğru. 7A grubu elektronegatifliği en büyük olan gruptur. Aynı periyotta. Dolayısıyla cevap 1, 2, 3 olması gerekir. 10. soruda XH3 ve X2 molekülleri ile ilgili aşağıdakilerden kaç tanesinin doğru olduğu sorulmuş. XH3 bileşiği verildiğine göre demek ki X 3 tane bağ yapmış. X 3 bağ yapıyor ise bunun 3A ya da 5A grubunda olmasını düşünmemiz gerekiyor. X2 kendi arasında da kovalent bağlı bir molekül oluşturduğuna göre X'in 5A grubunda olması gerekir. O zaman X'in H ile yapacağı, yani hidrojen ile yapacağı molekül bu şekilde olması gerekir. X'in kendi arasında yapacağı molekül ise 5A grubunda azot atomunun yapmış olduğu bağlara benzer bir molekül oluşturması gerekir. Buna göre X2 molekülünde ortaklanmış değerlik elektron çifti sayısı, yani 3 çift, ortaklanmamış değerlik elektron çifti sayısından, yani 2 çiftten yandakilerden bir fazladır. Doğrudur. XH3 molekülü polardır. X2 molekülü apolardır. Simetrik, bakın X2 simetrik, XH3 asimetriktir. Yani polar bir molekül. XH3'ün Lewis yapısı çizdik zaten, gösterimi şeklindedir. Doğru. XH3 molekülünde bağlayıcı elektron çifti, yani bağ yapımında kullanılan elektron çifti sayısı 3'tür. Doğru. X2 molekülün Lewis yapısı bu şekildedir. Yanlış arkadaşlar. Neden? Sağında ve solundaki ortaklanmamış elektron çiftini göstermemiş. Dolayısıyla 10. sorunun cevabı Bursa seçeneği olacaktır.
11. sorumuzda 300 gram su 200 gram yemek varsa, yemek tuzu olduğuna göre 500 gram çözeltide 200 gram yemek tuzu olduğuna göre yüzde kaçlıktır diyoruz? Yüzde 40'lıktır. Birinci çözelti. İkinci çözeltiye baktığımızda 150 gram su 50 gram yemek tuzu olduğuna göre toplam çözelti 200 olacaktır. 200 gramda 50 olduğuna göre yüzde kaçlık olmasını bekleriz? Yüzde 25'lik olmasını bekleriz. Dolayısıyla birinci önerme doğrudur. İkinci önerme birinci çözelti ikinci çözeltiden seyreltiktir demiş. Yanlış. İkinci çözelti görüldüğü gibi %25'liktir. Seyreltik olan ikinci çözelti. Her iki çözeltinin kaynama noktası saf sudan büyüktür. Doğru. Birinci kaptaki çözeltinin kaynama noktası ikinci kaptan daha büyüktür. Bu da saf sudan daha büyük olması beklenir. 12. sorumuzda kimya öğretmeni maddenin farklı hallerde olmasının canlılar ve çevre üzerinde önemini kavratmak için bazı tesislere gezi düzenlemiştir. Buraya baktığımızda arkadaşlar LPG likit petrol gazı, yani sıvılaştırılmış petrol gazı maddenin hal değişimiyle alakalı bir olaydır diyoruz. Doğal gaz yeraltı depolama tesisleri, burada da yine gazın sıkıştırıldığında sıvılaştığını, yani hal değiştirdiğini görebilirsiniz. Buzdolabında yine soğutucu akışkanların basınçla sıvılaştırıldığı görülebilir. Dördüncü gün Elazığ'da Fırat Nehri üzerindeki Keban Barajı. Burada maddenin hal değiştirmesine bir örnek yoktur. Beşinci gün deodorant üretimi yapan bir tesis. Deodorantta da yine gazlar sıkıştırıldığında sıvılaştığı görülecektir. Dolayısıyla 12. sorumuzun cevabı Bursa olması gerekir. 14. sorumuzda ilaçların farklı formlarda oluşunun sebepleriyle ilgili doğru yanlış etkinliği sorulmuştur. Vücut dokuları içinde istenen bölgeye yerleştirmek amacıyla kullanılabilir. Doğru bir önermedir. Etken maddelerin tat ve kokularını maskelemek, baskılama diyoruz. Evet, doğrudur. Vücutta dağılım ve emilimi kontrol etmek yine doğrudur. Etken maddesini dış etkenlerden korumak da yine ilaçların farklı formlarda oluşunun sebeplerinden, doğru sebeplerinden bir tanesidir. Dolayısıyla cevabımız Adana seçeneği olacaktır.